Arı Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim şifa dolu bir çorba. Bugün kelle yemeği yapacağız. Kellelerimizi daha önceden haşlamıştık. Sizlere detaylı bir şekilde videosunu çektim. Kanalımda mevcut. Oradan kelle nasıl ütülür videosuna ulaşabilirsiniz. Sizler için videonun altına linkini de bırakırım. Bu şekilde jöleli, çok vitaminli bir kelleyi pişirdik. Kellemizi gerdan etiyle beraber pişirdik. Bugün de Burdur Bucak usulü bizim yörede nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Biz kelleleri bu şekilde haşladıktan sonra poşetlere doldururuz. Daha sonra dondurucuya kaldırıp istediğimiz zaman çıkartıp hazır bir şekilde yiyoruz. Kellelerimizi pişirirken az su koyuyoruz ki kellelerimizi poşetlerken suları taşmasın. Zaten koyu kıvamlı, o kadar koyu ki jöleli, çok koyu bir suyu var. Bir tane kellemiz vardı, bir tane de gerdan etimiz vardı. Ben 3 poşet koydum. Bir tanesini sizler için yemek pişirdim. Bir tanesini de, iki tanesini de dondurucuya kaldırdım. Onu da daha sonra çorba yaparım veya tekrar kelle yemeği yaparak değerlendiririm. Arkadaşlar kelle çok faydalı. Zaten kelleyi üterken sizlere kellenin faydaları hakkında bol bol bilgi verdim. Kelle nasıl ütülür videomda izleyerek siz de bu şekilde kelleleri ütüp hazırlayabilirsiniz. Buyurun tarife geçelim.
Öncelikle tenceremizi ocağımıza aldık. Altını yaktık. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı kadar da tereyağını ilave ediyoruz ve tereyağımızı kavuruyoruz. Tereyağımız erimeye başladı. Tereyağımız eridikten sonra birazcık kavuracağız ve daha sonra biberini ekleyeceğiz. Burada da haşlamış olduğumuz kelle etlerimiz var. Detaylı tarifi kanalımdan bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde kelle nasıl ütülür, nasıl haşlanır sizlere anlattım. Oradan bakabilirsiniz. Biz kelleyi boyun urfası deriz. Gerdan etiyle beraber haşladık. Bu şekilde ikisi daha güzel oluyor. Haşlayıp dondurucuya kaldırıp daha sonra istediğimiz zaman bugün kelle yemeği yapacağız. Dilerseniz çorbasını da yapabilirsiniz veya bu şekilde haşlanmış bile karabiber limonla yiyebilirsiniz. Tereyağımızı güzel bir şekilde kavuralım.
Şimdi tereyağımız kavruldu, köpürdü. Bu şekilde kavrulduktan sonra içerisine acı pul biber ilave ediyoruz. Ben yarım çay kaşığı kadar koydum. Benim çocuklar az sevdiği için. Acıyı seviyorsanız damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu aşamadan sonra birazcık hızlı olmamız lazım. Biz salça koymuyoruz kelle yemeği yaparken. Tepeleme bir tatlı kaşığı da tatlı toz biber ilave ettim. Hemen toz biberimizi de karıştırıyoruz. Biberimin rengi de gayet güzel. Toz biberinizin rengi daha açıksa birazcık bir tatlı kaşığı kadar salça koyabilirsiniz. Ama biz mecbur kalmadıkça hiç salça ilave etmiyoruz. Sadece toz biberle beraber. Bu şekilde kellemizi de ekliyoruz. Zaten kelle etimiz pişmişti. Hemen şöyle bir karıştıralım. İçerisine 200 milimlik bardak ile bir su bardağı da suyumuzu ilave edeceğim. Daha sonra suyunu tekrar kontrol edelim. Bir 10 dakika kaynaması yeterli olur. Bir başta sarımsak ilave edeceğiz. Biz sarımsağını en son pişmesine 1-2 dakika kala sarımsağını ilave ediyoruz. Ve daha sonra kapatıp bir 5-10 dakikada sarımsağın kokusu çıkması için bekliyoruz ve daha sonra afiyetle yiyoruz. Arkadaşlar ben şöyle su oranına baktım. Su oranı bizim için biraz az. Çok azıcık daha ilave ediyoruz. Biz bu şekilde yaptığımız zaman, yemeğini yaptığımız zaman çok sulu yapmıyoruz. Çorbasını tabii ki daha sulu yapıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Zaten çok güzel bir şekilde kelle etimiz pişmişti. Bir 10 dakika kadar kaynatmamız yeterli olur. Arkadaşlar kelle yemeğimiz kaynamak üzere. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve aroma vermesi için birazcık da tane karabiber ilave edeceğiz. Hemen böyle 8-10 tane de tane karabiber ilave ediyoruz. Tane karabiber de çok güzel aroma veriyor. Tekrar üzerine daha sonra toz karabiber de ilave edeceğiz. Şimdi kapağını kapatalım. 8-10 dakika kaynamasını bekleyelim. Ortalama 8 dakikadır kelle yemeğimiz kaynıyor. Şimdi hemen suyunu kontrol edelim.
Arkadaşlar suyu gayet güzel. Burada büyük bir baş sarımsağım var. Sarımsaklarımı ezdim. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Bol sarımsaklı çok daha güzel oluyor kelle çorbaları, kelle yemekleri. Sizler de mutlaka bol sarımsak kullanın derim. Şimdi hemen kapağını kapatıyoruz. 1-2 dakikada hem sarımsağının pişmesi için hem de kokusunun aromasını suyuna, kelle yemeğini lezzetini bırakması için 1-2 dakikada kaynatıp hemen kapatıyoruz altını. Bir 5-10 dakikada o şekilde bekliyoruz. Hemen 1-2 dakikada sarımsağla beraber kaynadı kelle yemeğimiz. Şimdi altını kapatıyorum. Bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra servisine geçebiliriz. Arkadaşlar kelle yemeğimiz, kelle çorbamız hazır. Bir 5-10 dakikada sarımsağın kokusu çıkması için bekledik. Şimdi ben servisini yaptım. Üzerine tekrar karabiber ilave ediyoruz. Çünkü karabiber çok yakışıyor. Bu aşamadan sonra dilerseniz siz sirke veya limonla da servis yapabilirsiniz. Turşu da olabilir. Ben kuru soğan kestim yanına. Dilediğiniz şekilde servisini yapabilirsiniz. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, şifa dolu. İnşallah sizlere terbiyeli kelle çorbası nasıl yapılır onun tarifini de çekeceğim. Zaten kellelerimiz çok güzel olmuştu. Çok güzel bir şekilde pişmişti. Bir 10 dakika kadar sosuyla beraber pişirdik ve sunum için hazırladık. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.